Mustafa Bey, perakende çok büyük bir sektör. Yani Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden biri. Ne kadar bir hacmi var ve gerçekten böyle bir eğitim ihtiyacı olmasa tabii gerçi işbirliği yapmazsınız ama siz nasıl bir ihtiyaç gördünüz?
Öncelikle ben TRT Haber'e teşekkür ediyorum. Bizim çok önemli bir sorunumuzu sevgili hocam kısaca bahsetti. Olmazsa olmazımız bizim bir defa kalifiye dediğimiz, eğitimli dediğimiz bir personel bulamıyoruz.
Hı hı.
Perakende sektör Türkiye ekonomisinin büyümesine en büyük katkı sağlayan bir defa büyük bir sektör. Bunu bilmemizde fayda var. Avrupa'nın 7. dünyanın 10. büyük, büyük sektörüyüz.
Çok büyük.
Çok büyük yani, bunu bir defa göz ardı edemeyiz.
Evet.
Yalnız perakende dediğimizde bizim sektör değil. Yani tekstilinden, otomobilinden, restorandan, yemesinden, içmesinden büyük bir sektör. Dolayısıyla çalışan sayımız şu an 11,5 milyon çalışanımız var. Ve toplamda 170 milyar ciro. Bunun 133 milyarı perakende sektörünün. Dolayısıyla bizim eğitimliye kesinlikle yani bu okula ihtiyacımız var.